seksen dört yıllık yatırım geçmişi var adamın. on bir yaşında ilk yatırımlarına başlıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir geçmiş. Sabırlı yatırımcıya, açgözlü olmayan yatırımcıya dair öylesine güzel bir örnek ki bugün sizlerle bunu paylaşmıştım. Konumuz ne? Berkshire Hathaway şirketinin arkadaşlar sahibi Warren Buffett. Mutlaka ismini duymuşsunuzdur bir yerlerde. Arkadaşlar düşünün ki küçükken, bakın on bir yaşındayken sokakta bulduğu işte soda şey gazoz kapaklarını böyle işte kenara ayırıyor, tasnif ediyor. En çok hangisinden işte ayrıldıysa satıl, o onun satıldığını gösterir ve o şirketin hisselerine yatırım yapmaya başlıyor. Notlarımı da aldım. altı yaşında keza marketten ilk kola alıp satmaya başlıyor. on üç yaşında kendi vergi beyannamesini dolduruyor. Ve az önce söylediğim örnek, gazoz kapaklarını toplayıp yani hangi marka çok sattıysa onun o şirkete yatırımlar yapma falan. Zaten <clears throat> bu şekilde e, internette de zaten mutlaka bulursunuz araştırdığınız zaman. Şimdi Warren Buffett'la alakalı arkadaşlar, bu adam kripto paralara yatırım yapmayan bir adam. Olabilir. Yani çok iyi bir yatırımcısındır. Mecbur değil yani herkes kripto paralara yatırım yapmaya. Ama bugünkü konumuz bizim bu adamın hisse stratejilerini kriptoya uyarlarsak ne olur? Ortaya ne çıkar? Onun notlarını aldım sizlerle. Dört maddede açıklayacağım. Yani kripto paralara yatırım yapmıyor belki ama çok sağlam bir yatırımcı gerçekten. Yani milyarlarca dolarlık portföy yöneten bir adam. Şirketi o işte. Bakalım onun bu stratejisini kriptoya uyarladığımız zaman ortaya ne çıkıyor onu göreceğiz arkadaşlar. Twitter'a mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Aşağıya bırakıyorum. Murat Hoca ile bu hafta sonu e, Twitter Space üzerinden yayınımız olacak. Doğru coin nasıl seçilir? Çok güzel stratejiler, e, analizler yapacağız. Mikrofon da vereceğiz. Sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz nedir? Birinci maddemiz nedir? Ben her zaman size söyledim. Kendinizi geliştirin. Eğitimle donatın kendinizi. Bu çok önemli bir husus. Birinci maddemizde şimdi yatırım yapmadan önce ekip çok önemli demişim. Yani ekip derken o hisse, hisselere, hisse senetlerine yatırım yaparken şirketleri tabii iyi araştırıyor. Şirketlerin C E O'ları, yöneticileri falan, işte çalışanları falan, önde gelen kişileri falan filan yönetim kurulundan. Ekip çok önemli arkadaşlar. Kriptoya bunu uyarladığımız zaman işte ekip, ekibin önemi. Yani o projenin arkasındaki isimler. Gerçekten verilen sözler yerine getiriliyor mu? Gerçekten o kişiler alanında yetkin kişiler mi? Mesela diyelim ki bir gaming projesi ya da bir işte farklı farklı konularla alakalı ya da işte R V A ile ilgili bir proje olsun, bir coin olsun işte neyse. Gerçekten o alanda yetkin mi? Eğitim geçmişi nedir? Araştırmasının iyi yapılması, çeşitli ağlardan kontrol edilmesi. E, çünkü bunları iyice araştırmamız lazım. Rug pull ihtimaline karşı da biliyorsunuz. E, küçük yatırımcının tepesine malı boşaltıp kaçıp gitme, ortadan kaybolabilir. Onun için ekip her şeyden önce ortada olmalı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her zaman söylüyorum.
Gerçekten ortada mı? Sosyal medya ağlarının kontrolü, geçmişleri sağlam mı? Bakın birinci maddede bir projeye yatırım yaparken hani genelde tartışıyoruz ya. Bunu çok çok iyi araştırmanız lazım arkadaşlar. İlk maddemiz buydu. İkinci maddemize bakarsak çok güzel bir sözü var yine Warren Buffett'ın. on yıl ve bir saniye kuralı. Diyor ki e, bu proje on yıl sonra da burada olacak mı? Yani on yıl sonra da burada uzun vadeli düşünen bir adam bu. Öyle alsatçı falan değil, uzun vadeli. Yani diyor ki ben bir projeyi, işte bir hisseyi on yıl tutmayacaksam bir saniye bile tutmam. Söze bakar mısınız? Arkadaşlar, birçok insan kısa vadeli dalgalanmalara odaklanıyor. Halbuki uzun vadede zaten finans piyasalarında dikkat edersiniz, dedim ya size daha önceden. İşte kaoslar, krizler falan filan. Bunlar uzun vadede yaşanacak olan şeyleri etkileyemez arkadaşlar. Kısa vadeli çalkalanmalar olur. Yani bir hisse olsun, bir kripto para projesi olsun zaten sürekli bir emtia, bir asset sürekli yukarı tırmanamaz. Mutlaka inişli çıkışlı bir serüveni vardır. Ama dediğim gibi doğru ürünlere yatırım yaptıysanız, altını çizerek söylüyorum, hisse senetlerinde de kriptoda da fark etmez. Doğru ürünlere, doğru zamanda, doğru analizlerle, doğru stratejilerle girdiyseniz korkacak bir şey yok. Geriye tek bir şey kalıyor. Neydi zaten bizim formülümüz? Kripto paralarda doğru coin artı sabır artı eylemsizlik. Yani hiçbir şey yapmayıp beklemek arkadaşlar. Tabii bunu bütün hep kripto paralar için yapamazsınız. Yani gerçekten sepeti çer çöple doldurup e ben bekliyorum niye yükselmedi? Ben sana boşuna demiyorum. Ne aldığın çok çok önemli. Bunu ısrarla altını çizdim zaten. Üçüncü maddede ne diyor Warren Buffett? Diyor ki anlamadığın şeye yatırım yapma. Anla önce onu. Yani çok o alanda çok teknik bilgi bil ya da işte onları öğren, çok böyle ne bileyim karmaşık bilgilerle kafanı şey yap demiyorum. Ama en azından ne olduğunu, iş yani nerede hayatımızı kolaylaştıracak, hangi problemi çözmeye çalışıyor, bunları mutlaka bir öğrenmekte fayda var. Yani kaba taslak da olsa bir görmek lazım. Önce anla demiş, sonra yatırım yap. Bakın önce anla, sonra yatırım yap diyor Warren Buffett'ın stratejisinde. Şimdi dördüncü maddeye girelim. O hisse için söylüyor, biz kriptoya uyarladığımız zaman eğer ki kripto para projesinde radikal bir değişiklik yoksa, radikal bir değişiklik yoksa satmıyorsun, bekliyorsun. Yani mesela C E O'su ortadan kaybolabilir. Kurucu bırakabilir. İşte e, kasalarındaki parayı eritmiş olabilirler. Ondan sonra çok çok güçlü bir rakip ortaya çıkmış olabilir. Bak bunlar da çok çok önemli şeyler. Bunlara da bunlar hani haricinde bunlar haricinde genel olarak e, çok böyle e, büyük radikal bir değişiklik yoksa satma bekle diye dört madde altında bunları da toplamış olduk. Arkadaşlar benim yatırım stratejisi, stratejim uzun vadeli yatırım. Ama doğru ürünlerde uzun vadeli yatırım. Saçma sapan şeylerde değil. Ben e, size söyledim yani trade'e karşı değilim. Portföyünün küçük bir kısmıyla trade edebilirsin. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama E, portföyün büyük bir çoğunluğunun uzun vadeli olmasının daha insanı az yoracağı kanaatindeyim. Çünkü söyledim daha önceki videolarımda, hani trader olduğunuz zaman marjin, kaldıraç, vadeli işlemler yaptığınız zaman arkadaşlar bu o kadar sanıldığı gibi kolay değil. Ekrana bağımlı yaşıyorsunuz, haber takibidir, sosyal medya analizleridir, ne bileyim ya bir ton e, metriktir. Bunlara bakmanız gerekiyor. Bu da insanı yoruyor. Halbuki doğru ürününe dediğim gibi doğru zamanda girip bekledikten sonra zaten bugüne kadar arkadaşlar, bugüne kadar, şimdi siz boğa, boğa böyle geç geliyor ya, şimdi geç gecikti ya daha doğrusu. İnsanlar diyebilirler ya işte boğa bitti şöyle böyle, bunlar küçük pencereden bakan bir bakış açısıdır. Ama genel olarak baktığımız zaman geçmiş döngülere bakıyorum. iki bin on üçü söyledim size, iki bin on yediyi söyledim size, iki bin yirmi biri söyledim size. Her birinde geliyor. Bu kadar yağlı, ballı, kaymaklı bir piyasayı bırakıp gitmezler. Çünkü milyonları daha soyacaklar bu adamlar. Onu da ekstradan söylemiş olayım arkadaşlar. Kendinizi mümkün mertebe yetiştirin, eğitin diye ısrarla söylüyorum. Adam gelmiş bana diyor ki sen bize diyorsun ki işte kendini yetiştir, e- eğit, coin vereceksen ver, vermeyeceksen gölge etme. Bir boğa da gelse, beş boğa da gelse, on boğa da gelse böyle adamlar kaybetmeye mahkumdur. Bak adama diyorum ki kendini yetiştir, aklını kiraya verme. Adam bana diyor ki coin ver, şöyle yap, böyle yap falan filan. Kendi araştırmanı yap, başkasının ipiyle kuyuya inme. Bunları ısrarla döne döne bak tekrar ediyorum ki videoda. Beni çok daha iyi anlayacaksınız da anlamanızdan öte umarım geç anlamazsınız. Umarım rally'den önce anlarsınız. Sosyal medya öyle bir çöplüğe dönüşecek ki arkadaşlar rally'de. İki kuruş para kazanabilmek için kimler kimlere ne laflar söyleyecek, ne kadar çirkinleşecek Twitter. Göreceksiniz, bakın göreceksiniz. Yani sözlerim herkes için değil, genelleme yapmıyorum. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Ama her zaman da söylediğim gibi eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimini alın arkadaşlar bu işin. Öğrenin. Israrla söylüyorum size. Twitter'a mutlaka gelmeyi unutmayın dediğim gibi. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, başka da söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı? Yok. Tamamlamışız. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.